Merhaba arkadaşlar, ben Şahin. Bugün sizlerle beraber paramın kartının kutu açılımını yapıyorum. N11'den 5 TL'ye aldım kendisini. Eğer sitesinden almak isterseniz 6 TL'ye alabilirsiniz. O da sadece kurye ücreti oluyor. Yani 6 TL çipli, temassız ve üzerine isim yazdırabiliyorsunuz. Bu çipsiz, temassız ve üzerinde resim yazmıyor. Anonim kart, yani gizli kart. Ama ister bunu alın, ister sitesinden alın. Bence sitesinden alacaksınız bir TL farkla. Kargo ücreti ödemiyorsunuz ikisinde. Ben N11'de satın alma linkini açıklama kısmına bırakıyorum. Böyle güzel bir zarfta geliyor. Açık yeşil ve mor renkle sahip bir zarfta, gayet güzel zarfı çeviriyorum. Evet. Şöyle bakıyoruz. Kusura bakmayın, şu anda odada çekmiyorum. Tüm ATM'lerden para çekebiliyoruz. İnternet ve mağaza alışveriş yapabiliyoruz. Tüm ATM'lerden para yükleyip, para gönderip para alabiliyoruz. Şöyle bir zarfta göre daha önce açtım. Kusura bakmayın. İade etmek isterseniz de burada iade nedeni var. Yetkili kuruluş, param. Bu da paramın sosyal medya hesapları var. Böyle hızlıca açalım o zaman arkadaşlar. Şöyle açtığımda aslında çok da bir fark yok yani çoğu kart gibi. Şunu bir atalım şu zarfa. Evet, geldi. Böyle. Bu da param yazıyor. Mor. Gene. Şöyle arkadaşlar, kartımız böyle geliyor, göstereceğim. Evet. Şöyle geliyor. Şurası kırıkmış gibi görünüyor ama değil. Kredi kartı ile para yükleyebiliyoruz. Banka hesabından para yükleyebiliyoruz. ATM'lerden para yükleyebiliyoruz. Buraya yazın. Şöyle geliyor. Gayet güzel geliyor bu arada. Orada bilgilendirmeler var. Burada da paramın sosyal medya hesapları var. Yardıma ihtiyacı olduğunda numarası veya mailine mail atabilirsiniz. Sitesine de gelebilirsiniz. Param yazıyor. Şöyle çevirmem gerekirse de burada da paramın bir logosu var. Kart böyle. Şöyle bir kart çıkartalım. Çıkartıyorum. Çıkmıyor. Niye çıkmıyor lan sen orada? Allah Allah. Çıktı. Ha. Evet, kart böyle arkadaşlar. İninal ve Paparay'da da aynı. Nasıl aynı? Hani şu tasarım falan aynı. Sadece renkleri farklı. Ve farklılık olarak da Troy'un altyapısını kullanıyor. Mastercard veya Visa'nın altyapısını kullanmıyor. Troy da aslında bir Türk altyapısı ama hani şöyle diyeyim, kötü. Yani o kadar iyi bir altyapı değil. İşte fazla oran para çekebiliyor. Parayı çekmiyor. Garip garip şeyler oluyor. Çoğu yerde geçmeyebiliyor. Yani yurt dışında geçmeyebiliyor. Garip. Onun için Troy yerine bence Mastercard kart veya Visa kart altyapılarını tercih edin. Yani o parama bağlı olan olduğu bir kart da alabilirsiniz. Mesela bu Troy. Troy altyapısını kullanıyor ama olduğu bir Mastercard altyapısını kullanıyor. Bence onu almak daha mantıklı olur. Paramı Troy altyapısı kullandığı için almamak mantıklı olabilir.
Ve sanırım da yanlış bilmiyorsam aynı İninal gibi işte yüklerken para kesebiliyor. Aylık komisyon kesebiliyor. Bu tür şeyler var. Mesela Papara'da veya Oldu Bir'de bu tarz şeyler yok. Ya da Tosla'da falan. Onun için Papara zaten burada en mantıklısı olur. Papara alın diyeceğim. Ama siz parama bağlı bir şirketten almak istiyorsanız Oldu Bir alabilirsiniz. Ama tasarımı gerçekten çok güzel. Şu yeşille moru gerçekten çok iyi harmanlamışlar burada. Tabii ön kısmı böyle, arka kısmına kart bilgilerimiz üzerine kart şifresi, işte kart numaraları da bu şeyler. O arka kısmı da hemen gösteriyorum. Evet, arka kısmı düz yapılmış. Aynı Papara gibi. Evet, Papara gibi düz yapılmış. Burada Troy logosu var, yani Troy'un altyapısını kullandığı için. Çok odaklayamadık, kusura bakmayın. Şuraya imzanızı atabilirsiniz. Böyle bir arkası var. Gayet güzel ya, düz falan olması. Ön kısmı da dikey. Gayet beğendim ben kartı. Kart alınabilir. Ve arkadaşlar şöyle bir daha şu kısma baktığımızda bu da hani belki size faydalı bir bilgi olabilir. Şöyle gösteriyorum, faydalı bir şey. İşte güvenliğiniz için lütfen kart şifrenizi falan vesaire vesaire yazıyor. Evet, kartımız böyleydi. Bence alınabilir 5 TL ama tavsiyem Papara alın. Hem ücretsiz. Yani Papara alma şansınız varsa alın ama ben param altyapısına bağlı bir kart istiyorum derseniz Oldu bile alabilirsiniz. Çünkü Mastercard kullanıyor. Yani benim tavsiyem bu kartı almanızı pek tavsiye etmiyorum. Bence Papara kart daha mantıklı olur. Videoyu beğendiyseniz, video faydalı olduysa videoyu like atıp kanalıma abone olmayı aşağısına çok mutluyum. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.